Tarih boyunca birçok uygarlığa ev sahipliği yapan Kahramanmaraş'ta aynı anda üç mağara kazısı gerçekleştirilerek insanlık tarihine ışık tutuluyor. Kazıların gerçekleştirildiği alanlar incelendiğinde üç kazıya ev sahipliği yapan Kahramanmaraş listenin ilk sırasında yer alıyor. Birçok antik kenti ve kültürel değerleriyle öne çıkan Türkiye'nin en çok mağara kazısına ev sahipliği yapan Kahramanmaraş'ta turist hareketliliği bekleniyor. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Cevdet Merih Erek, Kahramanmaraş'ın arkeolojik bakımdan çok zengin olduğunu söyledi.
Genel Müdürlüğümüzde, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü yaptığımız e, temaslar sonucunda bu sene kazılarımızı gerçekleştirmeye karar verdik. E, geçen yılki kazılardaki e, ekip üyemiz sayımız yirmi iken bu sene ona düşürdük. E, kazı evimizin müsait olması sebebiyle de her odada tek kişi kalarak e, olabildiğince bu pandemi sürecini geçiriyoruz. E, İş güvenliği uzmanlarınca yapılan testlerde de e, ekip üyelerimizin hiçbirinde böyle bir virüse rastlanmadı. Bu da sevindirici bir haber.